Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bol kaynaşmalar, bol eğlenceler, bol yemeğler, afiyetler diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sertan'a da Teşekkürler. Abi sen bayık. Heh aynen aynen. Madran'ı <laughs> gördüm <laughs> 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 ben. Şimdi ben her zaman bekliyorum hep bir daha. Gelip yakalmış gibi çekecek. Çekimden bir dolanıyor. Siz yine çekiliyor. Tam. Thank yeah. you.